Evet saygıdeğer gece hayatı. Şu an masa üstünüz için ofis masalarınızda dekor amaçlı kullanabileceğiniz Mevlana Kristal Biblo'nun çalışmasını izliyoruz. İçinde ledli olan bir aydınlatma sistemi. Şöyle elimizde gösterelim. Mevlana'mızı alıyoruz. Sistem dönen bir mekanizma. Sürekli değişen renklerimiz. Koyduğumuz zaman karanlık bir ortamda renklerin değiştiğini göreceğiz. Yine, yine üzerinde bir butonuyla, düğmesiyle bastığımız zaman sessiz bir odada içinde Mevlana'yı temsil edecek güzel bir müzikle odanıza güzel sembolik bir ortam yaratacak. Ofisinizde. Her zaman yenilik ve güncel ürünleri D J Mat ses ve ışık sistemlerinden tedarik edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Işığını söndürdüğümüz zaman takıyoruz, adaptör geliyor ve renkler çalışmaya başlıyor. D J Mat ses ve ışık sistemleri. Ofisleriniz için dekoratif güzel bir ürün.